Evet arkadaşlar, bu bulduğum gök taşlarını satıyorum ama alıcısı yok herhalde. Bildiğim kadarıyla mıknatıs tutuyor. İçi siyah ve parlıyor. Kırdım burasını. Bu da kırılmış. Tabi hepsini mıknatıs tutmuyor. Bazılarını tutmuyor, bazılarını iyi tutuyor. 7 kilo hassas kantarla tarttım. 7 kilo çıktı. Alan olursa tel numaramı bırakıyorum. Beni ararsınız, görüşürüz. Parlıyor, simli diyorlar. Orada internette ben de araştırdım.